Evet, Türkiye'nin gündemiyle devam edeceğiz ve banka mağdurlarına önemli bir haber, banka mağdurlarına bir anlamda müjde diyebiliriz. Binlerce sanal banka mağdurunun yüzünü güldürecek bir haberle devam ediyoruz dedik ve Yargıtay 11. Hukuk Dairesi internet korsanlarının hesabından 20.000 YTL çektiği Bilen Ağar'ın zararının banka tarafından ödenmesine karar verdi. Karar diğer sanal banka mağdurları için emsal teşkil edecek. Bakın süreç nasıl işliyor.
Türkiye'de internet mağduriyeti nedeniyle açılan 1200 dava var. Davaların bir bölümü ticaret, bir bölümü asliye, bir bölümü de tüketici mahkemelerinde görülüyor. Bu parçalanmışlık nedeniyle dava dosyalarının tamamlanıp kapatılması ise yılları buluyor. Binlerce internet bankacılığı mağduru için sevindirici haber Yargıtay 11. Hukuk Dairesi'nden geldi. 2003 yılında İstanbul'da internet şifresi kullanılarak hesabından 20.000 YTL çekilen Bilen Ağar, banka aleyhine açtığı davada yerel mahkemenin yanı sıra Yargıtay tarafından da haklı bulundu. Yargıtay 11. Hukuk Dairesi internet şubesine girişte sanal klavye kullanılmasının bilgisayar korsanlığını engellemede yeterli olmayacağına dikkat çekti ve bankayı Ağar'ın zararını ödemeye mahkum etti.
2003 yıllarında bu tip vakalar kimsenin başına gelmediği için yani internetten anlayan yoktu. Bu daha ziyade kendi gayretlerimle yapmış olduğum mücadeleden dolayı yani bu davayı kazandık. Yoksa aynı dönemde parası gitmiş olan birçok kişiyi tanıyorum. Hala davaları bitmedi.
Bilen Ağar gibi hukuk mücadelesini sürdüren binlerce kişi var 18 dava temyiz aşamasında. Bilen Ağar'ın dava dosyası internet bankacılığı mağdurları için de emsal teşkil ediyor.
Emsal teşkil edecektir herkes için. Çünkü bugünkü mahkemelerimiz altyapı olarak yeterli değil. Bilişim mahkemelerinin kurulması lazım tüm dünyada olduğu gibi. Bu nedenle mahkemelerimizde bunu emsal karar olarak alacak.
Ancak yine de asıl sorumluluk kullanıcılarda. Bilişim suçları ve güvenliği konusunda uzman isimler bilgisayarlarda virüs programından öteye geçilmesi gerektiğine dikkat çekiyor.
Cihazın güvenlik katmanlarının doğru oluşması lazım. Burada sadece yanlış anlaşılıyor, hep virüs saldırısı deniyor. Sırf virüs değil, spyware ve firewall'un da kurulması lazım. Yani güvenlik duvarı diyebiliriz.
Evet. İnternet suçlarından ya da sanal bankacılık suçlarından mağdurlar şimdi yeni bir döneme girebilirler. Dolayısıyla bu karar emsal teşkil edecek. Peki bir başka Türkiye'de yaygın suçtan gerçekten artık gına geldi diyenler sokaklara döküldü. Bir sevindirici haberi ekranlarınıza getireceğiz ve Hakkari'ye döneceğiz. Hakkari Yüksekova'dan geldi bu haber. Yüksekova'da tam 5000 kişi kan davasına hayır dedi. Yüksekovalıları sokağa döken nedense bir öğretmenin